Evet. Şimdi çocuklar dedik ki kaçıncı fasikül tekrar söyleyelim. otuz beşinci fasiküldeyiz ve tiyatro terimlerindeyiz. Bakalım şimdi. Evet, şimdi çocuklar bunlar çok önemli. Şu adaptasyona daha önce bahsetmiştik zaten. Bakın burada tekrar söylemiş olacağız adaptasyonla ilgili. Şimdi hem yazınsal hem hem yazınsal sanat hem sahne sanatı olan tiyatroda yer alan başlıca terimlerimiz şunlar olacak. Mesela bir, absürt tiyatro dediğimiz şey ne bakalım? Absürt tiyatro. Hani şu dilimizde de bugün günümüzde de kullanılıyor artık değil mi? Absürt konuşmalar ya da absürt davranışlar falan şeklinde. Absürt tiyatro dediğimiz şey çocuklar, insanın yaşama, doğaya olan uyumsuzluğunu, doğadan kopmuşluğunu sezdirici bir yolla yirminci yüzyıl ortasında yeni bir öz ve biçimle, biçimle veren tiyatro türüdür. Ama konu olarak böyle saçma sapan konuların işlendiği, bakın ben şuranın altını çizeceğim size. Akıl ve mantıkla bağdaşmaz bir öz ve biçim kullanılır. Tamam mı? Yani içerik olarak anlatılacak şeyler akla ve mantığa aykırı olacak. Kurucusu Samuel, Samuel Beckett ve bizim edebiyatımızda çocuklar bunun temsilcisi Güngör Dilmen ve tiyatrosunun adı Canlı Maymun Lokantası. Şimdi bakın ne kadar akla aykırı olduğunu anlayacaksınız. Aa, kapattım, elimdeydi, eyvah. Ekranım do- dokunmatik ya çocuklar, bir güzel kapattım. Bekleyin biraz açılsın tekrar. Ben o arada size Canlı Maymun Lokantası'nın şeyini anlatayım, içeriğini anlatayım değil mi? Absürt demek zaten uyumsuz demek, doğru Batuhan. Şimdi Canlı Maymun Lokantası'nda çocuklar bir lokanta var. Bir lokanta var. Bu lokantada, lokantada masanın ortası böyle yuvarlak ve boş. Neden biliyor musunuz? Maymunları canlı canlı getiriyorlar. Masanın altına, masanın altına bağlıyorlar çocuklar ve maymunların o lokantaya gelen insanlar maymunların beynini yiyorlar. Yani Canlı Maymun Lokantası tiyatrosunun içeriği bu. Ha yiyorlar yiyorlar neyse, bir zaman sonra artık o, o kadar çok insan gelmeye başlıyor ki bu, bu lokantaya. Bir zaman sonra çocuklar artık e, kesilecek, e, beyni yenilecek maymun kalmıyor bir zaman sonra. Ve bunun üzerine diyorlar ki biz bari diyorlar şey yapalım bu sefer. Fakir insanları bulalım. Bu sefer de fakir insanların beynini canlı canlı ama yine.
Fakir insanların bu sefer beynini yiyelim deyip arkadaşlar tiyatroda fakir insanların beyni yenilmeye başlanıyor. Bu kadar saçma sapan, bu kadar mantığa aykırı bir konu işleniyor. İşte demek ki absürt tiyatro, absürt tiyatro dediğimiz şey dedik çocuklar, saçma konuların işlendiği tiyatro. Bileceğiz. Kimmiş bunun yazarı? Güngör Dilmen ve tiyatronun adı Canlı Maymun Lokantası, bizdeki absürt tiyatro çocuklar. Tamam mı? Zaten içeriğinden de hatırlarsınız. Maymunların beyinlerinin canlı canlı yenildiği bir ortamı anlatıyor. Şimdi adaptasyon ise çocuklar bundan daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Şimdi yazılı olarak şurada söylemiş olalım. Olur. Tamam. Tamam, anladım, anladım. Bağlanma sorunu yaşayanlar aynen. Bir girip çıkarsanız daha iyi oluyor çocuklar. Tamam. Tiyatro, tiyatro için hazırlanmış yabancı bir oyunu. Mesela ben alıyorum Molière'den alıyorum ya da işte başka bir sanatçıdan e, na, nedir? Onun yazdığı tiyatroyu alıyorum, çeviriyorum. Çevirirken, çevirirken kendi geleneğimize göre çevirmek demek çocuklar. O zaman burada altını çıkaca, altını çizeceğimiz kısım. Tiyatro için hazırlanmış yabancı bir oyunu, yabancı bir oyunu. Yerel koşullar göz önüne alınarak uygun biçimde kendi dilimize çevirmek. Hani demiştik ya çocuklar, orada işte bir rahip varsa, diyelim ki yabancı dilden çevirdiğimiz tiyatroda bir rahip var. Biz bu kendi dilimize çevirirken bu rahibi de neye çeviriyoruz? İmama. Ya da işte nedir? Orada bir kilise var. Biz bunu kendi dilimize çevirirken aynı zamanda da adapte ediyoruz. Kendimize uygun hale getiriyoruz. Yani neye çeviriyoruz? Camiye. İşte bu tarz şeylere, bu tarz... Tamam, toplantıya girenler var. Tamam. Bu tarz değişikliklere, yabancı dilden yapılan bu tarz çevirilere çocuklar diyeceğiz ki adaptasyon. Adaptasyon çok sorulan bir e, kavram tiyatro ile ilgili çocuklar. O yüzden bu kavrama lütfen dikkat edin. Soruda karşınıza gelecek. Örnek Molière'in Molière'in Scapin'in dolaplarını Ayyar Hamza çevirmiştir ama bu çeviri adaptasyon şeklinde olmuştur. Tamam. Geldik afişe. Afiş ise oyun, biliyorsunuz değil mi? Bu afişler her yere asılıyor zaten. Oyunların tanı, tanıtılmasında kullanılan çeşitli biçimde ve kimi kez resimli duvar ilanı. Sadece çocuklar şurayı çiziyorum. Resimli duvar ilanına ama tiyatro, tiyatronun resimli duvar ilanı ama biz şeye de diyoruz çocuklar, hani eskiden çok varmış, şu an günümüzde yok da. Eskiden diyelim ki işte bir e, sanatçı e, konser verecek, günümüzde de yapılıyor ama günümüzde hani şey üzerinden Ee, internet üzerinden bir şekilde duyurulduğu için artık fazla kalmadı duvar ilanları. Eskiden bir sanatçı gelecek, konser verecek. Hemen o sanatçının resimleri ne oluyordu? Afişleri her yere asılıyordu çocuklar, bilirsiniz bunu. Aksesuar, aksesuar oyuncunun dekor gereğiyle kullandıkları eşyalar. Oyuncuların dekor gereğiyle kullandıkları eşyaları ne diyeceğiz? Aksesuar diyeceğiz. Dekora yardımcı olacak küçük parça eşyalar ve sahne takımları. Daha çok hani aksesuar dediğimizde üstümüze taktığımız, ne bileyim kulağa takılan küpe olabilir, bir şal olabilir çocuklar. Küçük eşyalar, tamam mı? Şöyle hatta şurayı da tekrar çizip küçük parça eşyalar diyebiliriz. Aksiyon, bir oyuncunun sahne üzerindeki hareketi. Zaten bu kelimenin anlamını da çok iyi biliyorsunuz değil mi? Aksiyon filmleri falan diyoruz mesela, değil mi? Hareket, oyuncunun, oyuncunun sahnedeki hareketi, bu kadar. Antik tiyatro dediğimiz ise değil mi? Zaten tiyatro çocuklar ilk olarak işte antik tiyatroda eski Yunan'da ortaya çıkmıştı. Burada da nasıl ortaya çıkmıştı dedik ya, işte düğün törenlerini burada yaparlardı. Mutlaka bunu papazlar düzenlerdi demiştik çocuklar. Ya doğum törenleri burada olurdu. Zaten ilk tiyatronun ortaya çıkışı da antik tiyatrolarla olmuştu. Eski Yunan ve Roma tiyatrosuna verilen isimlerdi çocuklar antik tiyatro dediğimizde. Evet, şu kelimeler de önemli çocuklar. Aktör erkek tiyatro sanatçısına denecek. Aktrist ise, aktris ise kadın sinema tiyatro sanatçısına denecek. Tamam mı? Sinemaya da tiyatro sanatçısı. Sinemada da aktör diyoruz erkek tiyatro sanatçısına. E, tiyatroda da aktör diyoruz. Aktris ise kadın sanatçılara diyoruz çocuklar. Kadın ve erkek sanatçıların burada tiyatroda isimleri farklı. Sonra, sonra balenin tekrar tanımını vermiş. Zaten biz baleyi müzikli tiyatrolarda söylemiştik, hatırlayın çocuklar. Hatırlamış olalım burada sadece. Konusu türlü dans ve ritmik hareketlerle anlatılan sözsüz, burada söz yok çocuklar. Sadece sözsüz müzikli gösteridir. Bunu bileceğiz. Sonra işte şu yıldızlı, işte şurası çocuklar, bu çok yıldızlı. Nedir bu? Darül Bedai, Darül Bedai. Çizdik. Evet. Darül Bedai Osmanlı'da konservatuar olarak kurulan ve batılı anlamda ilk tiyatro oyunlarının sergilendiği kurumdur. Çok önemli. Çocuklar, çok yıldızlı, buraya dikkat edeceğiz. Osmanlı'da konservatuar olarak kurulan, yani ilk tiyatro e, sergileme dersinin verildiği yer.
Anlatımında ilk tiyatro oyunlarının sergilendiği aynı zamanda bir kurum. Aslı Darülbedayi Osman, asıl adı Darülbedayi Osmani olan Güzellikler Evi anlamına gelen, bakın Darülbedayi Osman, Güzellikler Evi anlamına gelen bu isim Ali Ekrem Bolayır tarafından konmuştur. Ee, sonra bin dokuz yüz otuz birde İstanbul Şehir Tiyatrosu semt tiyatroları açıldıktan sonra da şehir tiyatroları adını almıştır. O zaman şu isimler önemli çocuklar. otuz birden sonra İstanbul Şehir Tiyatroları adını alacak. Sonra semt tiyatroları, yani tiyatrolar yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladıktan sonra da şehir tiyatroları adını almıştır. Doruk nokta bir oyunun, hani doruk nokta denilen kısım da yine bir oyunun, bir oyunun çocuklar gerilimin, gerilimin en üst ve en kesin noktası. Artık hani şeyde de filmlerde de oluyor ya çocuklar, çok heyecanlanıyorsunuz işte, kalbiniz duracak gibi oluyor falan. İşte tiyatroda da bunun yaşandığı noktaya, yapıldığı bölüme tiyatroda diyoruz ki arkadaşlar doruk nokta. O zaman yine şuranın tamamını çizeceğiz. En üst ve keskin noktaya denecek. Dekordan zaten bahsetmiştik ama yine hadi hatırlamış olalım. Dekor, tiyatroda sahneyi eserin konusuna göre döşeyip hazırlamaya, hazırlamaya da hazırlamada kullanılan eşyaların toplu adı. O zaman uzatmıyoruz çocuklar. Eşyaların sahnede kullanılan, tamam mı? Şöyle sahnede kullanılan eşyaların toplu adına, işte orada sandalyeye de dekor, dekor diyorum, perdeye de, yatağa da, pencereye de, şu gökyüzüne de, hepsi bunların dekordur diyeceğiz. Evet, görüyor musunuz ne kadar tiyatro terimimiz var? Bir sürü çocuklar. Evet, devlet tiyatrosu, devlet tiyatrosu dediğimiz şey ise şöyle, devlet tiyatrosu dediğimiz şey ise çocuklar, devletten, devletten ödenek alan kültür ve sanat alanında, tabii tabii Batuhan zaten, e, şey dedik ya, bu afişleri sınırlandırmak yönünde. Afişleri sadece tiyatro açısından sınırlandıramayız tabii ki. Her anlamda tanıtım yapmak için günümüzde afiş kullanılıyor. Ama bu tiyatro terimi olarak görürseniz de evet, afiş tiyatro oyunlarının, e, nerede sergileneceği ile ilgili bir, e, tanıtım şeyi, ta-, e, tanıtım bilgilendirmesi diyebiliriz, sokaklara asılan. Tamam.
Devletten ödenek alan kültür ve sanat alanında kamu hizmeti ile sorumlu olan geniş olanaklı tiyatro. Şimdi de aslında evet, evet evet çoğunu zaten biliyorsunuz çocuklar. Devlet tiyatro adı üstünde devletten ödenek alan tiyatro çocuklar. Ha dev, şimdi devlet okulları, özel okullar diyoruz ya, e, devlet okullarında tamamen değil mi? Her şey devlete ait. Elektriği, suyu, öğretmenlerin değil mi? Ücretleri. E, özel okulda ne oluyor? Devletle ilgisi, devletle ilgisi sadece milli eğitim açısından. Bunun gibi düşünürsek devlet tiyatrosu da böyle. Devletten ödenek alan tiyatromuz. Diksiyon değil mi dersiniz vardı? Diksiyon dersiniz vardı. Güzel konuşma sanatı mı? Değil mi? Sesi ayarlama, vurguyu ayarlama, kelimeyi nasıl kullanacağımızı bilme. Tiyatro okullarında ders olarak hatta değil mi? Bizim okulumuzda da size ders olarak verildi. O zaman seslerin, sözlerin, vurguların, anlam ve heyecan duraklarının duru ve açık bir biçimde söylenmesidir. Yani siz bir cümle okuyacaksınız ama yazıldığı gibi okumayacağız çocuklar, değil mi? Mesela ne, ne yapıyordunuz diksiyonda? Geleceğim yazısını siz nasıl okumak zorundaydınız? Geleceğim. Ya da değil sözcüğünü siz nasıl okumak zorundaydınız? İyi değil, güzel değil ya da işte hasta değil şeklinde söylemeniz gerekiyor. İşte bu bir diksiyon kuralıydı. Diyalog tekrar, bakın yine aynı şeyleri tekrar ediyoruz çocuklar. İki kişinin karşılıklı konuşması. Tanımlayan, konuşmasını tanımlayan Yunanca'da Yunanca sözcük, roman, hikaye, işte tiyatro gibi türlerde kahramanların karşılıklı konuşması anlamına gelen. Zaten biz bunu hikayede de gördük, romanda da. Doğaçlama, doğaçlama çok önemli. Bak bu kelime çok önemli yine. Oyuncunun değil mi? Kendi, bir anda kendi yazılı bir şey olmadan aklına geldiğini o anda söylemesi. Değil mi? Herhangi bir yazılı bir şeye bağlı kalmadan kendi aklına gelen şeyi o anda söylemesi. O zaman içinden geldiği gibi konuşması oyuncunun altını çizebiliriz. Oyun sırasında beklenmedik bir ters durum karşısında, değil mi? Bunu çok güzel hareketlerde ya da güldür güldürde ne oluyor mesela? Bir anda sahnede işte e, izleyiciler bir tepki verirlerse, bir şey söylerlerse oyuncular ne yapıyorlar? Hemen cevap veriyorlar. İşte bu da bir doğ- doğaçlama arkadaşlar. Tamam. Bir ters durum karşısında durumu kurtarmak için konuda olmayan hareketler yapıp sözler söyleme. Yani yazılı bir şekilde tiyatroda olmayan, tiyatronun yazılı metni içerisinde olmayan hareketler yapıp sözler söylemeye çocuklar doğaçlama diyeceğiz diyoruz. Sonra dram, yine tekrar hatırlayalım dramı. Neydi dram? Hem acıklı, değil mi?
Arda'yı herhalde sürekli attı dersten. Arda, internetin mi sıkıntılı oldu? Sürekli seni attı galiba.
Evet hocam, şimdi geldi ama.
Değil mi? Şimdi oldu. Tamam. Ee, dram hem acıklı hem gülünç olayların işlenmesiydi. Hatırlayın, trajedide sadece acıklı olaylar vardı. Komedide de sadece komik olaylar vardı çocuklar, hatırlayın. Tekrar dramatize etmek, bakın üstüne durmuştuk dramatize etmenin, değil mi? Dramatize etmek de yani olayı acıklı bir şekilde anlatmak gibi düşünmeyecektik, değil mi? Bir olayı, duygu, düşünceyi canlandırarak televizyon ve sahne oyunu biçimine getirmek. O zaman yani tiyatro haline ya da ne bileyim sinema haline getirebilmek. Bir olayı şöyle diyelim çocuklar, burada sadece altını çizeceğimiz kısım. Sahne oyu biçimini, sahne oyunu haline getirmeye ne diyeceğiz? Dramatize etmek. Mesela sana derler ki ya ben bir işte şey yazdım, ben bir kompozisyon yazdım. Bunu dramatize edebilir misiniz diye sorabilirler. O zaman ne demek? Ya ben bir kompozisyon yazdım. Bunu sahnele, tiyatro haline dönüştür demek çocuklar. Dramatize etmek demek. Ya da bir olayı olduğundan daha açıklı hale sokmak, günümüzde en çok kullanılanı bu. Ama edebi bir terim olarak karşımıza çıkacaksa birincisi daha çok çıkacak çocuklar. Eğer şu an tiyatro ile ilgili bir soru görecekseniz kesinlikle dramatize etmeye sahnelemek diyeceksiniz. Üçüncü farklı anlamı ise bir edebi eseri radyo, televizyon veya sahne oyunu, aynı şekilde çocuklar. Üçüncünün altını hiç çizmeyeceğim bile. Çünkü birinciyle neredeyse aynı. Sahne oyunu formuna dönüştürmek demek. Tamam. Geldik dramaturg. Dramaturg. Tiyatroda oynanacak oyunu seçen, oyunun masa çalışmasını yapan ve bunun içinde yönetmen ve dekoratörlerle sıkı işbirliği içinde olan kişi. Yani şey mi, birazcık daha böyle e, nasıl diyelim, yönetmen gibi mi düşünelim bunu? Değil mi çocuklar? Tiyatroda oynanacak oyunu seçen, bir sürü oyun var diyelim mesela. Diyor ki bu oyun olsun. Sonra bu oyunun masa çalışması dediğimiz kısımda, değil mi? Oyunun nasıl oynanacağı, oyunda işte hangi tür aksesuarlar, dekor, bunların çalışmasını yapan kişi. Yönetmen gibi düşünelim. Dramaturg, yönetmen gibi düşünelim. Şöyle, drama zaten e, tiyatroya dönüştürmek, sahnelemek değil mi? Tamam. Dramaturg da nasıl bunun yönetmen olduğu nasıl aklınızda kalsın? Dramaturg kelimesinden. Yani o oyunun e, tamamen planlayıcısı, Oyunu yönetecek olan kişi şeklinde. Eğer ismiyle tanımı arasında bir bağlantı kurur, kurarsanız sohbetten yazın, yine birlikte bakalım, tamam mı? Çalışmasını yapan, bunun içinde yönetmen, dekoratörlerle, sa- <laughs> çok saçma bir isim olduğu için kalır mı? Yani şöyle de düşünün. Hani yönetmen gibi dedik ama bu, bu kişi yönetmenin de üstünde. Şimdi oyunu, oyunu tamamen düzenliyor, seçiyor. Ee, nasıl ortaya çıkacağını, nasıl işte dediğim gibi dekorlar, kişiler, kaç kişinin oynayacağını her şeyi belirliyor. Sonrasında yönetmen ve dekoratörlerle de sıkı işbirliği içerisinde olan kişi, daha doğrusu yönetmenin de üstünde tiyatroyu yöneten kişi diyebiliriz. Dublör, bunu da çok iyi biliyorsunuz. Dublörü de çok iyi biliyorsunuz, değil mi? Dublörler, diyelim ki bir kişi var. Evet, mesela atlayacak oradan buradan. Onun yerine nedir? Başkası ona benzer başka birinin rol alması, değil mi? Rolün yedek oyuncusu yani çocuklar. Yedek oyuncu. Genelde de benzerleri bulunmaya çalışılır zaten. Şimdi çocuklar şurası şu, şu çok yıldızlı. Çok yıldızlı. Bak bir sürü yıldız. Al, alın size bir sürü yıldız. Yıldızlarım da ne kadar güzel değil mi? Evet, şimdi yıldızlarımız var. Çünkü bu, çok, bu konu çok önemli. Epik tiyatro dediğimiz şey yirminci yüzyılın bir oyun türüdür. Şimdi yani daha öncesinde böyle bir şey yoktu. Yani modern tiyatro ile ilgili bir durum bu. yirminci yüzyılın en en önemli oyun türüdür. Ve bu tiyatronun temeli temsil sırasında seyircinin oyununun büyü, oyunun büyüsüne girmesini önlemek. Ne biliyor musunuz? Önce ben anlatayım, ondan sonra çizelim. Ee, epik savaş, savaşçı gibi ama burada savaşçılıkla alakası yok. Tamam mı? Evet, konusunda şey olabilir. E, yiğitlik olabilir konu olarak Batuhan, ama sadece savaş anlatan tiyatro demek değil. Bu tiyatro aslında nasıl diyelim günümüzde çok e, ilgimizi çekmeyecek bir tiyatro. Neden biliyor musunuz? Bu tiyatroda amaç şu. E, oyuncular, oyuncular oyunu oynuyorlar. Sahnede oyunu oynamaya başlıyorlar. Sonra bir kişi çıkıyor, oyunu durduruyor. Tamamen durduruyor. Oyunu durduruyor ve seyircilerle konuşmaya geçiyor. Diyor ki siz bu oyunda diyor ne olduğunu anladınız mı diyor.
Bak diyor bu oyunda diyor şöyle bir savaş oldu diyor. Bu oyunda şu kişilerle şu kişiler savaştı diyor. Yani oyunun akışını kesiyor çocuklar. Siz bir oyunu ya da bir filmi sonuna kadar izlemek istersiniz ya. Epik tiyatroda bu yok. Sürekli oyunun akışı kesilir. Arada bir kişi çıkar konuşur, sonra tekrar oyun devam eder. Tekrar oyunun akışı kesilir, bir kişi konuşur, tekrar oyun devam eder. Bunun amacı şu. Heh, aynen öyle. Güldür Güldür de çok güzel duygu. Güldür Güldür'deki arada zile basıp oyunu durdurmak gibi. Aynen öyle. O zaman ne oluyor? Oyun şeyle, seyircilerle, seyirciler diyorlar, amaç şu. Seyirciler oyuna kendisini kaptırmasın. Anlıyor musunuz? Buradaki amaç şuymuş. Seyirciler kendini oyuna kaptırmasın. Oyundan koparıyorlar. Sürekli seyirciyi o sahnenin, sahnedeki oyundan koparıyorlar. Amaç bu çocuklar. O zaman altını çizeceğimiz kısım şu. Seyircinin oyunun büyüsüne girmesini önlemek. Evet işte hoşumuza gitmiyor değil mi? O, o arada araları araya girmeleri. Diyoruz ki ya sonuna kadar ben bunu izleseydim. Keşke araya girilmeseydi falan diye düşünüyoruz ama bu bir epik tiyatro özelliği arkadaşlar. Aynı Ali, Ali Sunal'ın orada sürekli sürekli tiyatroyu bölmesi gibi. Tamam mı? Güzel oldu bu örnek. Aklınızda kalacak. Öncülüğünü Alman, Alman Bertolt Brecht yapmış. Türk Edebiyatı'nda da çocuklar, bizim için aslında Türk Edebiyatı'ndaki kısmı önemli. Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı, bu bizim edebiyatımızdaki ilk epik tiyatro. Şuraya şöyle ilkini de yazalım. Edebiyatımızdaki ilk ilk epik tiyatromuz çok önemli. Aa, kenara basınca bu ekran gidiyor. Tamam. İlk epik tiyatromuz çocuklar. Tamam mı? O yüzden şu Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı kısmı önemli. Devam ediyorum. Entrika. Entrika. Entrika'da yine değil mi? Şeyde, romanda yine bahsetmiştik bundan. Entrika, roman, hikaye ve tiyatro türlerinde olayların hiç beklenmedik bir şekilde ya da böyle bir merak unsuruyla verilmesi demek değil mi? Merak uyandıracak şekilde birbirine dolanması demek. Entrika romanda da var, hikayede de var, tiyatroda da var. Olayların birbirine dolaşması. Yani nasıl çözülecek olay bilinmiyor. Zaten bizi meraklandıran şey de o oluyor. Olaylar o kadar karışıyor ki nasıl sonuçlanacak bilmiyoruz. Fars tekrar söylemiş çocuklar, biz bunları gördük. Tekrar söylemiş, hatırlamış oluyoruz. Farslar neydi demiştik? Kaba komedi yapıyorlar demiştik değil mi? O zaman hemen şurada sadece şunun altını çizelim. Komedinin kaba türüdür. Sanat yönü çok az. Sanat yönü çok az. Ee, işte belki burada şeyler, Sanat yönü eğer yüksek olmuş olsa edebi, daha edebi bir dil kullanılıyor biliyorsunuz. Burada ise sokak dili, belki argo, bu tabirler bol bol kullanılacak. Feri ise, feri ise. Bu nereden aklımıza gelsin çocuklar? Şeyden gelsin. Feri, feri, periden aklımıza gelsin. Peri, feri, peri. Tamam mı? Ne yapıyormuş peki bu? Ne? Yani periyle ne alakası var? Doğaüstü olayların muhteşem dekorlar arasında gösterildiği diyeceğiz ki tiyatro türü. Genelde burada cin, peri, dev gibi doğaüstü varlıklar olacak çocuklar. Masalların tiyatro sahnesinde dramatize edilmesinde daha çok bu tarz feri kullanılacak diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Şimdi o zaman devam edelim. Hala bitmedi bakın. Bir sürü var, bir sürü. Şuradan bir tık daha büyütelim bunları. Evet. Şimdi figüran, figüran. Evet, figüranı da çok iyi biliyorsunuz çocuklar. Bir oyunda kalabalık sahnelerini doldurmak için değil mi? otuz kişi, kırk kişi mesela savaş sahnelerinde değil mi çocuklar? Bazen birkaç söz söyleyen, çoğu kez konuşmayan tamamlayıcı roldeki oyunculardır. Kalabalık sahneleri doldurmak için çoğu kez konuşmayan tamamlayıcı roldeki oyunculardır. Belki de bazen de tek bir söz kullanıyor ya da tek bir cümle kullanıyor. Ders bitti mi? Tamam. İlker. İlker evet, bugün kendine gelmiş İlker. Bugün İlker kendine gelmiş. Hiç ders bitti demiyordu. Demek bugün sıkıldın mı yoksa İlker? Normalde hiç ders bitti demiyordun sıkılmadığın için. Tamam, yoklamanızı alayım çocuklar. Kaan, gelmeyen var mı? Şu an on beş kişi sınıf. Direkt gel, yani direkt gelmeyeni yazayım olmazsa. Tamam, kim o bir kişi? <laughs> Bak, Abdul Apo. Apo seni, Apo seni. Abdullah var ya, her şey senin başının altından çıkıyordu. Neyse hadi teneffüsünüzü yemeyeyim. Kim bu bir kişiyi demediniz? Bir kişi kimmiş gelmeyen bir kişi? Bulamadın mı Kaan? E tamam, o zaman fotoğraflayayım Kaan. Tamam, çıkmayın bir dakika, hemen fotoğraflıyorum o zaman. Tamamdır, görüşürüz. Hoşça kalın çocuklar. Ödev göndermeyenler göndersinler, unutmayın. Tamam mı? Ödev göndermeyenler var. Ödevlerini bekliyorum.